Herkese merhaba. Ben bilim adamı Atlas Bigbuç. Bilim insanları gözlük takar. Ee, pipet, e, renkli su, e, boş bardak.
Evet, nasıl yapıyoruz deneyi Sayın Bilim İnsanı?
E, şunu şöyle alıyoruz, batırıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Bakın.
Evet, bırakın. Ne olacak merak ediyorum. Ah! Ne oluyor Sayın Bilim İnsanı? Bu deneydeki amacınız neydi?
E, kan bağışının önemini anlatmak istedim. Dışarıda koronavirüs arkadaşı ee, Covid on dokuz var. Sakın dışarı çıkmayın. Tüm hasta olmanın işi siz de e, kan bağışından bulunun.
Anladım. Kan bağışının önemini anlatmak istediniz siz. Tüm hastalar için kan bağışında bulunalım ve paylaşmak çok güzel dediniz, öyle mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakıyorum. Ah, gerçekten harika olmuş Sayın Bilim İnsanı.
Ve paylaşmak çok güzel.
Evet, paylaşmak çok güzel.